Nevşehir'de Kurban Bayramı dolayısıyla bayramlaşma programı düzenlendi. Nevşehir Valiliği ve Nevşehir Belediyesi tarafından Kapadokya Kültür ve Sanat Merkezi bahçesinde gerçekleştirilen programa Vali İnci Sezer Becel, AK Parti Nevşehir Milletvekili Yücel Menekşe, Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, AK Parti İl Başkan Vekili Serhat Sonugelen, kaymakamlar, ilçe ve belde belediye başkanları, daire amirleri, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle vatandaşlar katıldı.
Efendim hem cumamız, hem arefemiz, hem de bayramımız var. Üç bayram. Elhamdülillah.
Başkanım, hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sen de aynısın.
Katılımcılara belediye ekiplerince çeşitli ikramlar sunuldu.
Başkanlar yan taraftayım.
Şey oldu.
Abi canım.
Nasıl hali yok ya? Konuşmaya başladı.
Başkanım kolonya yok mu? Kolonya yok. Hani niye yok?
Tamam yok. Daha gelecekler var herhalde, onu bekliyorlar ya.
Ev sahibi sensin. Onun için söylüyorum. Gel bizim kadroyu göndermiş. Yoke beraber gideceğiz. Bayramda olmaz efendim. Bayramlar istisnadır.